Bütün motorcu dostlarıma, Elbistan Uzun Oto'ya öncelikle selamlar diliyorum. Elbistan Uzun Oto'dan, aksesuardan aldığım Xenon'u motoruma taktım. Yani yol o kadar zifiri karanlık olmasa da yine ışığın testini ölçeceğim şu anda. Önden görünüşü bu şekilde gayet parlak duruyor. Bayağı bir parlıyor. Şimdi yolda testini yapacağım. Yani gayet tatmin edici şeye sahip, ışığa sahip. Yani bayağı aydınlatıyor. Ya bakın şöyle tekrardan şöyle tutayım. Yani buradan Elbistan Oto'ya teşekkür ederim. İlgilendi, yardımcı oldu. Bütün motorcu arkadaşlarıma da tavsiye ederim. Ponton Milestone on iki bin lümen H dört.